Yani ne yapsın daha çocukcağız? Bu devirde kim öyle dağları tepeleri aşıp da özürler diliyor?
Yani. Göl kenarında gün batımında özürler. Telefon açarsın, mesaj çekersin değil mi?
Yani öyle aşkından <laughs> Mecnun'a dönmüş gibi kendini yollara vurmazsın değil mi? Aa, yani.
Kızlar cidden saçmalıyorsunuz. Ayrıca sevgilisi var adamın. Biz de her dakika tartışıyoruz. Yok öyle bir durum.
İşte büyük aşklar zaten hep böyle pataküteyle başlarmış. Aa, ay çok romantik.
Yok romantik filan Aslı. Uydurmayın. Tamam yani hakkaniyetli adammış. Herkes yapmaz.
Güldürme. Var ya. Bak hak vermeler başlamış bir takım U dönüşleri falan.
Ne yani tamam. Hani şaka bir yana. Biraz kafam karıştı benim. Yani ufacık bir haksızlık etmiş olabilirim. Ya geldi, o kadar özür diledi. Ay bir de başından çok kötü bir olay geçmiş biliyor musunuz?
Aa, ne olmuş?
Kardeşi anlattı. Annesini kaybetmiş. Yani daha doğrusu onu kurtarmak için annesi hayatını kaybetmiş.
Hadi ya.
Ama bu çok büyük bir şey kuzum. Nasıl olmuş?
Ya o kadarını bilmiyorum. Yani Doruk bu kadar anlattı. Sanki böyle çok sert gözüküyor, duygularını içine atıyor gibi. Bir şeye çok üzülürsün, sonra üzüntün neşeye vurur ya. O da böyle sanki kendini bu şekilde bir şeylerden koruyor gibi. Yani belki biraz haksızlık etmiş olabilirim ona.
Sağ ol.
Ee ne oldu anlat bakalım. Derya'nın kavga falan mı ettin, ne oldu?
Yok, yok. Şu meseleyi ne yaptın diye merak ettim.
Hangi mesele?
Kemal'in kızı meselesini yahu. Telefonla konuştuk bugün. Belli ki bir şeyden haberi yok. Daha bahsetmemiş. Ya da renk vermek istemedi, bilemiyorum.
Halloldu o mesele.
Nasıl?
Hayat'la konuştuk bugün. Yani işe geri dönen mi bilmiyorum ama aradaki tatsızlık giderildi yani. Ya ben öyle düşünüyorum. Sen sıkma canını.
Sen kızla ben üzülmeyeyim diye mi konuştun anlamadım.
Hayır tabii ki. Haksızlık ettiğim için.
Aferin Murat ya. Aferin. Benim oğluma da bu yakışırdı zaten.
Yani bana kalsa özür dilemek yerine ölmeyi tercih ederdim ama...
Ona ne şüphe. <laughs> Seninle gerçekten gurur duyuyorum Murat. Aferin.
Fazla ümitlenme. Bir boşluğuma denk geldi. Bir de aynısının olacağını sanmam.
O zaman bu güzel habere.
Tekrar söylüyorum, ümitlenme. Benden adam olmaz.
Yahu bir sus be oğlum.
Susmam. Sonra sıra bana geliyor.
Oo, Murat Bey siz espri mi yaptınız?
Evet evet yapmamam gerekiyordu. Orada bir acemilik ettim.
Yok yok, sen devam et, sonunda başaracaksın.
Günaydın Murat Bey.
Günaydın.
Kahve ya da başka bir şey alır mısınız?
Kahve iyi olur. Yalnız mısın sen?
Evet.
Peki.
Peki.
İşine dönebilirsin Çağla.
Peki.
Araplar aradı mı?
Henüz geri dönüş yapmadılar efendim.
Aradıklarında haberim olsun. Avukatı ara, ön sözleşmeye son şeklini versinler.
Araplardan haberi olsun. Avukat, sözleşme, şekil, şemal.
Ee, yapım grubu defile için mekan önerilerini bulunacaktı. Süreci hızlandırın, sıkışmayalım sonra.
Baş üstüne efendim. Defile, mekan önerileri hızlansın, sıkışmayalım sonra.
O yok mu?
O yok mu? Ay pardon. Kim patron? Ah pardon. Par- patron değil, pardon olacaktı. Saçmalama Çağla.
Neyse ben kahvemi alayım.
Buyurun Murat Bey.
Ay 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 ay. Aşk laftan anlar mı?
Espressonuz. Duble ve şekersiz.
Tesadüflere inanma. Benim bir bildiğim yok.
Masamı bırakın lütfen.
Çok bilenlere inan.
Başka bir emriniz?
Şimdilik bu kadar.
Bu kadar.
Sen önden buyur. Yoksa bunun sonu gelmiyor.
Murat Bey.
Evet.
Dün için teşekkür ederim. Geri döndüğüm için mutluyum. Yaptığınız şey çok anlamlıydı.
Ne yapmışım ki?
Oraya kadar gelip özür dilemeniz.
Tekrar olmayacak. O yüzden ayağını denk al ve işine odaklan.